Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle su balonlarımı patlatacağız. Bakın burada su balonlarımız var. Sayalım mı birlikte?
Evet.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bak daha suları var. Dokuz ve ay on ve on ve on bir. Bir sürü balon var.
Renklerini de söyleyelim arkadaşlara sırayla kovamıza koyarak.
Bu kırmızı. Bu yeşil. Bu mor. Bu pembe. Bu da yineden bir yeşil. Koyu yeşil. Benim aslında adım Elisa. Bütün videoları seviyorum ama bazı böyle ehmeh ehmeh diyerek sevmiyorum. Bu da turuncu. Bu da mor. Bu da pembe.
Hadi gidip atalım mı aşağıya?
Evet hadi. Arkadaşlar gelin böyle. Yanında da annem kamerayı çekiyor, o yüzden görünmüyor değil mi anne?
Evet.
Şimdi atıyoruz arkadaşlar.
Aa.
Görüyor musunuz? Kedi korktu. Bakın şimdi arkadaşlar bana. Gördünüz mü? Atayım mı? Oo. Kedi korkutuyor. Bu da pembe. Ötüyor anne. Oo, bu da. Bu da tam. Bitti arkadaşlar. Yarın da sizlerle hepsini yapacağız, dolduracağız. Şimdi öbür bölümümüze geçelim değil mi?
Evet.
Hadi bay bay.